Ne iş yapıyor? Ne iş yapıyor? Çocuğunuz için geldiniz. Ne diyorsunuz yani çocuğuna şimdi çocuğunuz
Şeyma Sancar kızım için buradayım. 305 gündür burada evlatlarımızı bekliyoruz. Sonsuza kadar da bu mücadeleye devam edeceğiz. Şeyma kızım, sen ananın kol kanatlarını kırmışsın artık. Artık senin anan dayanacak gücü kalmamış kızım, yeter. Bu senin yerin değil ana kurban. Çık gel ana kurban olsun sana Şeyma. Bu senin yerin değil kızım. Sen beni görüyorsan, beni duyuyorsan kızım. Artık dayanacak gücüm kalmadı kızım, yeter artık. Yeter edip bense kızım. Artık yeter Şeyma. Haydi bese kıçamı doy. Ben nasıl koysa gel geçim edi bese doy. Her çavemil deriye doy. Kapı çalsa kapıya bakarım kızım geldi. Bir telefon gelse diyorum kızım arıyor. 9 yıldır kızım artık dayanacak gücüm kalmadı Şeyma. Artık yeter Şeyma. Artık dayanacak gücüm kalmadı kızım. Artık sen benim belimi kırmışsın, evimi yıkmışsın kızım. Bizim bayramlarımız yok. Seyranlarımız yok. Her yerde senin eksikliğin var kızım. Artık dayanamıyorum kızım, yeter artık Şeyma. Aziz adı koydu.